Yavaş yavaş başlayalım. Üçgende alanı anlattık arkadaşlar. Şimdi de etkinliklere bakacağız. Buradaki etkinliğimizde ekran var mı bu arada sizde?
Evet.
Tamam.
Evet var.
Buradaki etkinliğimizde yüksekliği ölçüp söylememizi istiyor A B kenarına ait. Biliyorsunuz A B kenarına ait yüksekliği F'den ya da F'nin hizasından indirmeliyiz. Burada şu şekilde ölçsem daha iyi. ondan geriye doğru. Gördüğünüz gibi ondan altıya kadar oluyor. Demek ki yüksekliğimiz kaç santim? dört santim. İlerleyelim.
Kareli zeminde verilen üçgenlerin alanlarını hesaplayarak bulduğunuz sonucu ilgili kutucuğa yazınız ve kontrol butonuna basınız.
Evet, bunlar sizde. Bir yapmaya çalışın bakalım hadi. Pembe üçgenin alanını bulun. Buradaki diğer renkteki üçgenin alanını da bulmaya çalışın. Üçgen alanı bulmak için bize ne lazımdı? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Altını çiz diyebiliyor muyuz? Ahmet bulmuştu. Ahmet söyle bakalım cevabı.
Hocam ben yanlış yapmışım, toplamışım öyle bölmüş.
Hmm. Tamam.
Şimdi birini bitirmek üzereyim hocam.
Tamam. Söyle bakalım.
sekiz yüz elli üç.
sekiz yüz elli üç çıktı. Pembe olan değil mi?
Evet.
Maalesef hatalı. Ayşe?
Hocam mavi olan dokuz yüz on iki mi?
dokuz yüz on iki. Deneyelim. Aa, doğru bulmuşsun. Pembeyi de bulun.
Rasim nerede hata yapmışsın? Görebildin mi?
Hocam ben onu da yaptım.
Tamam. Söyle cevabı.
sekiz yüz elli sekiz.
sekiz yüz elli sekiz. Oo maşallah. İkisi de doğru. Evet. Anlatalım arkadaşlar. Zaten buraya formülü yazdım. Alan formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Niye bölü iki yapıyorduk? Paralel kenar bulduğumuz için. Burada ne yapacağız? Tabanımız belli mi? Evet belli. otuz üç santimetre. Değil mi? Bu tabana ait yüksekliğimiz belli mi arkadaşlar? Evet var. elli iki. O zaman soruyu nasıl yapacağız? otuz üç çarpı elli iki bölü iki şeklinde cevabı bulmaya çalışacağız. Her zaman size derim yılanın başını küçükken ezin. elli iki ile ikiyi sadeleştirin. Kaç kaldı burada? yirmi altı kaldı. otuz üç ile yirmi altıyı çarparsam cevabı bulacağım. Hemen şu kenarda çarpmak istiyorum. üç kere yirmi altıyı bulursam diğeri de üç olduğu için rahatça bulacağız. üç kere altı on sekiz. Elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde yedi. Gene üç kere yirmi altı olduğu için yetmiş sekizi tekrar yazabilirim. Topladığımızda kaç çıkıyor? sekiz. sekiz, yedi daha on beş. Elde var bir. yedi bir daha sekiz. Bakın sekiz yüz elli sekiz çıktı. Pembe olanı anladınız mı? Aynısını mavide yapacağız şimdi. Arkadaşlar mavide bakın bir tabanımız var mı? Belli mi? Belli. kırk sekiz. Bu tabana ait yüksekliğimiz var mı? Evet. otuz sekiz. Bu ikisini çarpıp yarısını alacağız. Daha çarpmadan bir tanesinin yarısını alabilirim. Yılanın başını küçükken ezin demiştik. iki ile hangisini sadeleştirelim? otuz sekiz sadeleştirmek istiyorum. Kaç çıkıyor? on dokuz. kırk sekiz ile on dokuzu çarpalım. Bulduğumuz cevap üçgenin alanı olacak. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. dokuz kere dört otuz altı. yedi de elde kırk üç. bir kere kırk sekiz kırk sekiz. Aynen yazalım. Toplarsak kaç çıkıyor? iki, sekiz, üç daha on bir. Elde var bir. dört, dört, sekiz. Bir de elde dokuz. dokuz yüz on iki çıktı bakın bunun cevabı da. Evet, bu üçgenin iki üçgenin alanını bulmuş olduk. Var mı anlamadığınız bir yer? Geçiyorum.
Peki. Varsa hemen beni durdurun arkadaşlar.
Soruyu çözünüz.
Şu soruya bakalım.
Sonucu kutuya yazıp kontrol butonuna basınız.
Burada taralı alanı soruyor. İpucu vermeme gerek var mı bilmiyorum. Taralı alanı bulmak için bir yol görebiliyor musunuz? Var mı fikri olan? Öğretmenim şunu şöyle yapsak buluruz diye. Nereden gitmeliyiz? Taralı alanı bulmak için. Bu bir dikdörtgen. Şöyle bir düşünün bakalım. Fikri olan varsa parmak kaldırsın. Dikdörtgenin içinde üçgenler yapabiliriz dedi Ayşe. Hmm. Öyle de olabilir. Daha kısa bir yol yok mu?
Üçünü çarpsak.
Üçünü çarpsak yok öyle kafadan. <laughs> Üçünü çarpmak yok. Gördüğümüz her sayıyı çarpıp bölmüyoruz Rasim. Sakın öyle bir şey yapmayın. Her zaman doğru çıkmaz. Başka fikri olan var mı? Ben size bir şey söyleyeceğim.
Hocam şu hocam şu B C'nin oraya da on yazarız.
Hı. Tamam yazdım. Burası da on. Şurayı bulabildiniz mi?
Bu sonuçları bulduktan sonra ona çıkarırız.
Öğretmenim orası beş.
beş.
Öğretmenim
E
Ora beş oluyor.
orası beş olacak.
B'de de beş. Tamam. Peki şimdi ne yapacağız? Fikri olan var mı? Kenarları da bul.
Hepsini topla toplayacağız.
Ama bize alan soruyor. Taralı alan soruyor.
Öğretmenim taralı olan otuz beş yapıyor.
Hepsini toplarsan olmaz. O çevre. Hiranur. Ayrıca çevrede hepsini toplamış olmuyorsun. Üç kenar bulmuşsun sen. E C'yi de toplaman lazım. Çevre deseydi. Ama şu an bizden ne istiyor? Boyalı bölgenin alanı diyor.
Öğretmenim zaten orayı topladım.
Bak şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunu karıştıran arkadaşlarımıza artık iyice anlasınlar diye. Bakın burayı kapattım. Şimdi dikdörtgenin çevresi ne demek, alanı ne demek? Çevre dediğimde içi boş bir çerçeve düşüneceksin. Hani fotoğraf çerçevesi olur ya. Aynen onun gibi içi bomboş bir çerçeve. Bu çevre demek. Eğer alan diyorsa şu şekilde içi dolu olması lazım bak. Bu alan. İkisi arasındaki farkı anladın mı? Alan içi dolu, tamamen levha yani. Masanın üstü gibi. Masanın üstünde düşün, sınıf masasının üstünde öğretmen masasını. Kocaman bir levha var. Öyle değil mi? Üstü dolu. Eğer çevre derse sadece şu çizgiler geçerli. Şu, şu, bu, bu. Mantığını anladın mı? İçi boş.
Çaktın mı ama? Çevre yüzük gibi yani. Alan para gibi. Mantığını anladın mı Hira? Şimdi başa dönelim. Yani bunu tek tek şey yapmayalım. Burada arkadaşlar size bir ipucu verebilirim. Dikdörtgenin alanını bulsak, sonra burayı çıkarsak, üçgenin alanını bulup boyalı alan çıkmaz mı ortaya?
Çıkar.
Değil mi? Dikdörtgenin tamamını bulduğumuzda sanki her yer kırmızıyla boyalı gibi olacak. E burayı çıkartırsak geriye ne kalır? Şu anki bizden istediği boyalı alan kalır. Hadi yapmaya çalışın bakalım. Şu kenarları da tekrar yazayım. Buranın dik olduğunu unutmayın. <coughs> Taralı alanı bulmaya çalışın. Size şöyle bir iki dakika vereyim. on geçe. Yapamazsanız ben buradayım. Bir zorlayın kendinizi. Hadi bakalım. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar şeklinde hesaplanabiliyor. Üçgenin alanını zaten söylemiştik. Taban çarpı yükseklik bölü iki. İkisini de bulup birbirinden çıkarmanız lazım burada. Rasim kaç buldun?
Hocam üç yüz üç yüz otuz. Bir dakika hocam, bir işlem kaldı.
üç yüz otuz çok fazla.
Bir işlem kaldı.
Tamam, bekliyorum. De ama çok yükseklerde bulmuşsun. Ayşe?
yüz otuz beş.
yüz otuz beş olabilir mi? Bir düşüneyim. Bir yerde hata yapmışsın. Nerede bilmiyorum. yüz otuz beş değil. Deneyelim hatta. Seni kırmayalım. Ahmet sen bul.
Ben üç yüz otuz beş buldum hocam.
Çok yüksek, çok. Bir yerde hata yapmışsın. Evet, ben yapayım. İlk önce dikdörtgenin alanını bulalım. Kısa kenar on. Uzun kenar on beş. on çarpı on beşten dikdörtgenimizin alanı kaç çıkar arkadaşlar? yüz elli. Eğer bu ne demek? Eğer burası şu şekilde tamamen boyalı olsaydı yüz elli çıkacaktı. Burayı anladınız mı? Şimdi bu üçgenin olduğu yeri çıkarmam lazım benim. Boyalı alan soruyor ya bana. Şu an bulduğum tamamı. Üçgenin alanını bulalım. Burası beşti, burası ondu. Dik üçgenle dik kenarlar birbirinin yüksekliğiydi. O zaman beş çarpı on bölü iki yapabilir miyim?
Taban yükseklik ya da taban yükseklik fark etmez. Dik kenarlar çarpımının yarısını almam yeterli. Üçgen, dik üçgen alanı bulmak için. Bunu da sadeleştirin. Ya da elli bölü iki yapın. Fark etmez. Çarptıktan sonra yirmi beş çıkacaktır. Bakın burası yirmi beşmiş. Tamamı yüz elli. Buraya kaç kalır? yüz elliden yirmi beş çıkar. yüz yirmi beş. Anladı mı herkes? Burası yirmi beş, burası yüz yirmi beş. Tamamı yüz elli yapıyor. Herkes anladı mı? Pardon, buraya yüz yirmi beş yazacağım.
Evet.
Böyle sorularda böyle düşünmeye çalışın. Tamamını bul, istenmeyen yeri çıkar. Anlaştık mı? İlerleyelim.
Soruyu çözünüz. Sonucu kutuya yazıp kontrol butonuna basınız.
Bu soruya bulmaya çalışın. Bakalım bulabilecek misiniz? Bir şey hatırlatmak istiyorum ipucu olarak. Paralel kenarda kaç yoldan alan bulabiliyorduk? Hatırlıyor musunuz? Veya şöyle sorayım. Kaç çeşit yükseklik çizebiliyorduk paralel kenarda?
İki mi?
İki. Bir dikey yükseklik çiziyorduk. Bir de şöylesine çiziyorduk. Hatırlıyor musunuz? Problem, e, şeylerde de ödevlerimizde de vardı. Dolayısıyla iki çeşit, iki yoldan yük, e, alan bulabiliyorduk paralel kenardan. Üçgenle üç çeşit yükseklik çizebiliriz. Buraya, buraya ve buraya. O zaman kaç yoldan alan bulabiliriz?
Üç.
Üç yoldan. Burada iki tanesi var. İki yoldan da alan bulabilirsiniz. Bu sayede A C kenarını bulacaksınız. Hadi bakalım. Biraz ipucu vermiş olayım. İki yoldan alan bulup A C'yi bulmaya çalışacaksınız. on beş geçe ben yapacağım. iki dakikanız var. Benim saatim on üç geçiyor. Süreniz doldu. Ben yapacağım.
Bir dakika hemen yaptım. Bitirdim oldu.
Tamam, bekleyeyim biraz daha. Şimdi herkes iyi dinlesin. Size mantığını güzelce anlatmaya çalışacağım. Bakalım anlayacak mısınız? Arkadaşlar şurası olmasa, bir saniye, burayı nasıl iptal edebilirim? Şöyle. Şurası olmasın. İstemiyorum burayı.
Arkadaşlar ben desem ki bu üçgenin alanı kaçtır? Şurayı falan görmeyin. Nedir o? Şurası. Nasıl bulacağız bu üçgenin alanını? Fikri olan var mı? Taban belli. Öyle değil mi? Taban kaç? yirmi. Yükseklik kaç? on beş. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden yirmi çarpı on beş bölü iki yapmam gerekmez mi? Bu üçgenin alanını bulmak için.
Evet.
Bu cepte. Tamam mı? Bir de şöyle bakalım. Eğer şuradaki yirmi ile on beş olmasa mesela. Başka nasıl bulabilirim ben buranın alanını? Şurayı da hatta silelim. Bakın bakalım. Şu an nasıl bulabilirim alanı? Bir taban var. Öyle değil mi burada? Bir de yükseklik var. Ne yapmam lazım? A C uzun, evet, A C uzunluğuyla on ikiyi çarpmam gerekmez mi?
Tabanı bul.
Bölü iki yapmam gerekmez mi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Sonuçta A C de bir taban ve on iki yani B H de buna ait bir yükseklik. Taban çarpı yükseklik bölü iki şeklinde yazın. Bakın üçgenin alanını iki yoldan buldum. Fark ettiniz mi? Şimdi başa dönelim. Bu da alan veriyor. Aynı üçgenin alanını. Bu da aynı üçgenin alanını veriyor arkadaşlar. Tek sıkıntımız ne? A C kenarını bilmiyoruz. Bu iki alanla birbirine eşit olması gerekmez mi? Sonuçta aynı üçgenin alanı. Peki sol taraf kaç çıkıyor?
Evet.
Yani birinci yol. Ee, şöyle diyelim. Birinci yol kaç çıkıyor?
iki yüz on.
Hemen bakalım.
iki yüz on.
yirmi çarpı on beş üç yüz. Ya da şöyle daha gitmeden sadeleştirelim. Başını küçükken ezelim.
yüz elli diyor.
yüz elli çıkıyor değil mi sol taraf? Geldik sağ tarafa. Sağ tarafta neyimiz var? A C çarpı. Bu A C'yi artık ben soru işareti demek istiyorum. Orası sorulduğu için. Soru işareti çarpı on iki bölü iki. İkileri sadeleştirelim. iki ile on ikiyi. Ne kaldı burada? altı.
Al.
Artık sorumuz şuna dönüştü. yüz elli eşittir soru işareti çarpı altı. Soru işareti yerine ne gelmesi lazım? Ben yani altı ile neyi çarparsam yüz elli çıkar. yüz elliyi altıya bölelim.
yirmi beş.
yirmi beş mi çıkıyor? Deneyelim.
birin içinde altı yok. on beşin içinde altı. iki defa var. iki kere altı on iki. Çıktı üç. otuzun içinde altı beş defa var. yirmi beş. Yani A C kenarı yirmi beş olmalıymış arkadaşlar. Ve bu şekilde şöyle başa döndürelim artık. Burası yirmi beş olursa yirmi beş çarpı on iki bölü iki alan veriyor. Ayrıca yirmi çarpı on beş bölü iki de alan veriyor. Mantığını anladınız mı? Ya iki yoldan giderek alanı bulmuş oluyoruz. Bu sayede de A C kenarını bulabiliyoruz. yirmi beş çıktı. Evet. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Bir sonraki derslerimizde yani kimse şöyle düşünmesin. Ya işte ben hiçbir şey anlamadım bu konudan. Daha hiçbir şey öğrenmedim. Olabilir. Daha haftanın ilk günündeyiz. İki ders işledik. Üç dersimiz daha var. O üç dersimizde soruları çöze çöze iyice anlamanızı sağlayacağız. Bir de ders kitabındaki ödevleri yaparsak tam iyice pekişmiş olacak. Dersimiz burada bitti. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ailenize selamlar.